Ordu ili Çaybaşı ilçesi meclis üyesiyim. Yaklaşık 13-14 yıldır AK Partiliyim. Yalnız Ordu Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nin bizim başımıza bela olarak reva gördüğü çöp belasından kurtulamıyoruz. Başkanımızla artı meclis üyesi arkadaşlarımızla bu konuyu defalarca görüştük ama kimisi beni anladı, kimisi anlamadı. Ben de bir AK Partili olarak, evcimen olarak seçildiğim vatandaşlarımın karşısında ezik durumda kaldığım için AK Parti'den yaklaşık 13-14 yıldır üyesi bulunduğum AK Parti'den istifa ediyorum. Meclis üyeliğimi de bağımsız olarak devam ettirmek istiyorum. Yaylamızda havamız, suyumuz, nefesimiz olan yani yeşilliğimiz, artı hayvancılığımız tamamen bitti. Niye bitti? Derelerimiz, hayvanlarımızın su içeceği yer tamamen bitti. Ordu OSU Genel Müdürlüğü aldığı numuneleri zehir gibi suların temiz çıktığını söylüyor. Kendimiz Samsun İl Sağlık Müdürlüğü'ne götürdüğümüz suyun insanların, hayvanların dahi içemeyeceğini söylediği halde bizi o aynı suyu Ordu Sağlık Müdürlüğü temiz diye ifade ediyor. Ben daha böyle bir vatandaşın önünde ne diye yalan söyleyeceğim de koltuk sevdası için ben hala da AK Parti'yi mi savunacağım? O yüzden AK Parti'den istifa ediyorum. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ben yaklaşık bir seneden beri Çaybaşı Belediyesi'nin meclis üyesiyim. 85 gündür yaylada geceli gündüzü nöbet tutuyoruz. Bazı günlerde darbe gibi şeyler oldu, yaşadık yani, o yaşadık. Ve ben askerlerimizle karşı karşıya değil de insanlarla askerleri uyum sağlamak için bazı konularda ön planda oldum. İnsanlara karşı askerlerimizle karşı karşıya getirmemek için engelleri aştım. İyiliklerim oldu. İyiliklerim olduğu halde ben gözaltı oldum. Gözaltı oldum. 3-4 defa ifade verdim karakolda. 24 saat nezarette kaldım.
Yaklaşık 85 gündür bunu yaşadığımız halde bizim büyüklerimiz hep burada siyaset var dedi. Ama burada bir siyaset yoktu. Gece gündüz hep oradaydık. <clears throat> 5 dakikada kardan adam olduk. Bir çocuk kapıyı açtığında, odanın kapısını açtığında çocuğu sert tavırla bağırıyoruz. Ama o kara kışın içinde rüzgarlar, zemherayın fırtınalarını hissetmedik bile. Allah-u Teala bize sabır verdi. Eline vicdanına koysunlar. Allah'ını seven bu işe bir çare bulsun. Benim gibi başkaları da böyle istifa etmesin dilerim. Teşekkür ederim.